Merhaba değerli Yıldız Haber takipçileri. Bugün bölgemizin en önemli pazarlarından biri olan Bulancak Salı Pazarı'ndayız. Biliyorsunuz dün akşam kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli açıklamalarda bulundu. Tarla veya fabrika ile market ya da pazar arasındaki fiyat farklarının ekonomik gerekçelerle izah edilemeyecek seviyelere çıkmasının vatandaşlarla birlikte kendilerini de rahatsız ettiğini söylemişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Biz de bunun üzerine bölgemizin en önemli pazarlarından biri olan Bulancak Salı Pazarı'nı ziyaret ettik. Merhabalar.
Merhabalar.
Vatandaşlar talep nasıl oluyor?
Ya taleplerimiz biraz yavaş gidiyor ama fiyat konusunda herkes marketleri pahalı buluyor ama bizim pazarımız daha uygun fiyatlarda. Memur arkadaşlarımız, zabıta arkadaşlarımız günlük geliyor. HES kodlarımızı kontrol ederek güvenli bir şekilde satışlarımızı yapmaya çalışıyoruz. Herkesi pazara davet ediyoruz.
Merhaba, hayırlı pazarlarınız olsun.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Vatandaşlar nasıl ürünlerinize rağbet gösteriyorlar mı?
Evet, pazar uygun olduğu için rağbet gösteriyorlar. Pazar market gibi olmaz. Aynı market gibi seçilip alınabiliyor. Fiyatlarımız uygundur marketlere göre. Mallarımız kalitelidir. Vatandaş istediği gibi seçip alabilir. Hiç sıkıntı yok pazarda.
Peki eskiye oranla pandemi nedeniyle vatandaşların pazarı tercih etme sebepleri azaldı mı sizce?
Tabii azaldı. Vatandaş korkuyor biraz da virüs kaparım diye. Biraz eskiye nazara daha düşük işlerimiz.
Yerli balıklar. Evet, buyurun efendim.